Selamun aleykümün anlamı nedir? Türkçe anlamı.
Bilmiyorum.
Selamun aleykümün anlamı nedir?
Selamünaleyküm. Rahmet ve Rahim olan Allah. O Bismillahirrahmanirrahim de.
Evet.
Bir dakika. Vallahi bilmiyorum ya. Bilmiyorum.
Peki selamun aleykümün anlamı nedir Türkçe?
Selamlaşmak. Ama tam olarak anlamını bilmiyorum. <laughs> Selamun aleyküm. Aslında biliyordum ama siz şu an sorunca unuttum.
Selamun aleykümün anlamı nedir?
Günahınız af olsun demek karşı tarafa. Karşı tarafa günahınız af olsun demek diye biliyorum.
Selamun aleykümün anlamı nedir? Türkçe anlamı.
Selam aleyküm. Selam veriyorsun karşıdaki kimseye.
Türkçesi ne? Bu Arapça kelime. Türkçesi
Türkçeyi nereden bileyim, ben Arapça bilmiyorum ki onu bileyim. Bilmiyorum.
Selamun aleykümün Türkçe anlamı nedir?
Selamun aleykümün Türkçe anlamı.
Evet.
Kafam dondu vallahi.
Selamun aleykümün Türkçe anlamı nedir?
Selam demek, merhaba demek. Neymiş?
Selamun aleykümün Türkçe anlamı nedir?
Allah'ın selamını sana gönderiyorum.
Doğru mu sizce?
Doğrudur arkadaşım, doğru.
Selamun aleykümün anlamı nedir?
Müslümanlar arasında selamlaşma abi.
Türkçe anlamı nedir?
Valla bilmiyorum abi.
Var. Selamun aleykümün anlamı nedir?
Selam veriyorsun işte.
Allah'ın Selamıyla Allah'ın selamı abi. Öyle değil.
Selamun aleykümün anlamı nedir?
Abi selamun aleyküm yani Müslümanların kendine selam vermesi, işte kendisine nasıl mesela konuşamıyorum abi.
Selamun aleykümün anlamı nedir?
Selamun aleyküm.
Türkçe anlamı.
Attends, bir saniye. Selamun aleyküm, ça veut dire quoi, il dit?
Ça veut dire hoş golden. Hoş golden.
Merhaba demek.
Yok, merhaba, hello, merhaba demek o değil.
Hello, merhaba.
Selamün aleykümün anlamı nedir?
Abi selamünaleyküm Müslümanlar arasında selamlaşmanın şeyidir.
Anlamı nedir?
Anlamı vallahi onu da bilmiyorum abi.
Abi selamun aleykümün anlamı nedir?
Selamün aleyküm. Ben onu yani herkesin bildiğinin dışında bir şey biliyorum.
Ne abi?
Ama orada söylemem. Belki o şeye söylemem. Mikrofonla değil.
Selamün aleykümün Türkçe anlamı nedir?
Selamun aleyküm Türkçe anlamı merhaba anlamına gelir dostlar arasında. Ama Arapçada selam her zaman için Allah'ın kelamı.
Yok, selamun aleyküm normalde Arapça bir kelime.
Evet.
Bunun Türkçe karşılığı var.
Şu anki Türkçe karşılığı merhaba.